Abese Suresinin indiriliş sebebi. Abese Suresi Mekke döneminde indirilmiştir. Surenin indiriliş sebebi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir tebliğ anında yaşadığı bir olaya dayanır. Şöyle ki, Peygamber Efendimiz Mekke'nin ileri gelen müşrik liderleriyle İslam'ı anlatmak için yoğun bir çaba içindeydi. Onların Müslüman olması davanın yayılması açısından çok önemli görülüyordu. Bu sırada gözleri görmeyen ve fakir bir sahabi olan Abdullah İbni Ümmü Mektum yanına geldi ve Allah'ın ayetlerinden bir şeyler öğrenmek istediğini söyledi. Peygamber Efendimiz müşrik liderlerle olan konuşmasının bölünmesinden hoşnut olmadı ve yüzünü çevirerek İbni Ümmü Mektum'a yeterince ilgi göstermedi. Amacı liderlerin dikkatini dağıtmadan tebliğe devam etmekti. Bu olayın ardından Abese suresinin ilk ayetleri yüzünü ekşitti ve sırtını döndü çünkü o kör geldi diye nazil oldu. Bu ayetlerle Allah, Peygamber Efendimiz'i uyararak tebliğde zenginlik ve makam sahibi insanlara gösterilen önemin, samimi bir kalple gelen fakir müminlerden daha üstün tutulmaması gerektiğini öğretti. Abese suresi ne anlatır? Sure genel olarak şu ana konuları ele alır. Tebliğde eşitlik ilkesi. Surenin ilk ayetleri yukarıda anlatılan olayı ele alarak İslam'ın tebliğinde kimsenin makamına, zenginliğine veya sosyal statüsüne göre bir ayrım yapılmaması gerektiğini vurgular. Gerçek değerin imana ve takvaya dayalı olduğunu belirtir. İnsanın nankörlüğü. Sure, insanın yaratılışındaki zafiyete ve Allah'ın ona bahşettiği sayısız nimete karşı gösterdiği nankörlüğe dikkat çeker. İnsanın nasıl bir nutfeden, sperm damlası yaratıldığını hatırlatarak acizliğini ve Yaradan'a olan bağımlılığını gözler önüne serer. Kıyamet ve Hesap Günü. Sure, kıyametin kopuş anını ve o gün yaşanacak dehşet verici manzaraları anlatır. Herkesin kendi derdine düşeceği, anne, baba, eş ve çocuk gibi en yakınlarından bile kaçacağı bir tablo çizer. İnsanların durumu. Kıyamet günü insanların iki gruba ayrılacağını belirtir. Gülen ve sevinçli yüzler. Dünyada salih ameller işleyip imanla yaşayanlar. Tozlanmış ve kapkara yüzler. Kötülükle küfür içinde yaşayanlar. Özetle Abese suresi tebliğde samimi imana öncelik verilmesi gerektiğini öğütlerken aynı zamanda insanın acizliğini, nankörlüğünü ve kıyamet gününün gerçekliğini hatırlatır. Ben Recep Barut, YouTube kanalımda İslami bilgiler ve sorular paylaşımlar yapıyorum. İlgi duyuyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bize destek verebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz.